Bay Güvercin, Emirhan Irgat, Eren abi, Halil Ayvalı. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan yoruma benim de ismimi yazdım yeterlidir. Arkadaşlar, atmaca tarafından kursağı patlayan güvercin. Bütün kuşları uçurdum da o da kalktı. Ey maşallah size. Yavaş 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 gençler, yavaş yavaş inin inin. Gidecek ha. Yemin ederim gidecek. Gözünüz kalmadı değil mi oğlum? <laughs> Valla gözünüz kaldıysa gider o eşek. Ben size söyleyeyim. Kuşları bırakayım da gelsin o. Kuşlar insin yoksa gidecek o. Arkadaşlar hemen kuşları bırakayım yoksa gidecek. Hadi çıkın. Aha posta da kalktı. Posta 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 gel oğlum gel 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 gel. İyi çok şükür geldi. İndi mi? İyi iyi. Allah'ın geldi. Bol paçaya bak, o da kalkmaya çalışıyor arkadaşlar. Yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş kuşlar biraz. Gel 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 gel. Van güvercin az kalsın gidiyordu arkadaşlar. Artık kendini toparladı bu eşek. Kalktı direkt. He oğlum. He. Hangisiyle? He. Siyah mı? Tamam da oğlum ikisi de erkek erkek onların. Onların ikisi de erkek, ondan dolayı olmaz. Aha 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 bol paça da gitti. Aha bol paça da gitti. Van da gitti. Hepsi gitti. Yemin ederim gidecek. Yok kuşları bırakayım arkadaşlar. Yoksa gidecekler. Kuşlar hepsi sersemleşti. Kuşları bırakayım yoksa gidecekler. Sıkıntı ya. Bol paça da gidiyordu. Bol paça da gitti. Van da gitti. Her ikisi de şu an gitme aşamasında. Yemin ederim her ikisi de kaybedeceğiz. Durum onu göstereyim. Geç gençler. Hemen in, hemen in.
İnşallah gelirler ya. Yemin ederim her ikisi de gitti. İlk defa kalktılar. Onlar, o zaten bol paça kanatları çıkmış. Bak benim haberim yok. Çocuklara daldık. Muhabbete falan. Kuşlar. Kuşlar da çatıda. Öbürleri de çatıda, sıkıntı işte. Sıkıntı büyük. Garip geldi. İnşallah getiririz arkadaşlar. Vallahi sıkıntı. Her iki kuş da güzel. Kuşların inmesi lazım ya. Kuşların inmediği sürece sıkıntı büyük. İki kuşu birden kaybederiz. İki kuşu birden. Bak her ikisi de orada. O beyaz zaten yukarıya bakıp duruyor. O kalktı mı gitti. Açtı, açtı, açtı gitti. Bol paça gitti. O gitti o beyaz ha. Van geldi de bol paça gitti arkadaşlar. Ben biliyordum çünkü o kuşun gideceğini. O kuşun alışma ihtimali biraz. Nereye gitti? Çatıya çıktı değil mi? Bu kim? Çatıya çıktı değil mi o? O gitti ya. O çatıya çıktı mı onun işi bitti. Ben biliyordum o kuş. Tahmin ettim gideceğini. Ne oldu oğlum, ne oldu, ne oldu? Seni unutmuşum ha. Gel bakalım. Bol paça gitti. Yok abi. O kuş gidecek, ben adım gibi eminim. Posta da gitmiş. Bütün kuşlar şu an kaçık. Kaçan kuşların hepsi gitmek üzere. O kadar söyleyeyim size. Bak üç tane kuş gitme ihtimali çok yüksek. üç tane kuşun şu an gitme ihtimali çok yüksek. Zaten o bol paça gidecek, ben adım gibi eminim. Bari şu posta gelsin de. O bol paça gidecek, ben biliyorum.
Gel oğlum gel gel. Posta orada, bol paça çatıya çıktı. Yok arkadaş. Bol paça gidecek, ben biliyorum. Adım gibi eminim, adım gibi. <laughs> Bunlar birbirinin yanına girdi, bunlar birbirinin yanına girdi. Yumurtalar kırılacak, yumurtalar, yumurtalar, yumurtalar. Dur be Arap, dur oğlum. Git yumurtalar. Gitti, bol paça gitti arkadaşlar. Bir dakika bir bekleyin ya, şunu belki indirir. Kuşlar çatıdaki bütün kuşlar geldi. Uçan kuşlar. Posta, sinekli posta geldi. Bir sinekli posta geldi. Van geldi ama bol paça gitti. Gitti değil mi o? Çatıda mı o? He, bol paça beyaz var ya. Onun ağzına tüküreyim. O kuş var ya, o kuş. Tam bir eşek ya. Arkadaşlar orada çatıda duruyor. Ön tepe beyaz da gitmiş. Bütün kuşlarım kaçtı, o kadar söyleyeyim size. Uçurmadığım bütün kuşlar kaçtı. Uçurmadığım bütün kuşlar kaçtı yemin ederim. Nasıl yapacağım? İndirdim indirdim. Yoksa gittiler. Ya benim kendi kuşlarım gelse sıkıntı olmayacak. Onlar illaki indireceğim, bir şekilde indirmeye çalışacağım. Ön tepe beyaz da gitti. Öbür kaçak da gitti. İki tane yakalamış oldum. Beyaz kaçaklardan iki tane gitti. Nasıl yapayım ya? Kim bu? Kelebek. Hadi lan. Hadi, hadi ön tepe beyaz. Hadi ön tepe beyaz. Hadi ön tepe beyaz. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi geleceksin. Yanındaki kim? Sabuni. Sabuni senin ağzına tüküreyim. Sabuni. Sabuni mi? Kim o yanlarındaki? He, öbür kaçak. Dumanlı kaçak. O da gitmiş. İyi bak o geldi. Hadi ya Allah ya. Hadi ya Allah ya. O kadar emek verdim arkadaşlar ya. Hele pisi pisine giderlerse var ya, gerçekten üzülürüm ya. Harbiden pisi pisine giderlerse üzülürüm. Ne kadar bir de güzelleştirmişim onları. Garip doydu gitti. Şimdi korkuyorum, bunları da doyurursam bunlar da gider oraya, onların artık gelme ihtimali sıfıra düşer.
Orada kafalarını gösterip duruyorlar da. Yok abi, hiç inmeye niyetleri yok. Her iki beyaz da gitti, ben size söyleyeyim. Her iki beyaz da gitti. Yanlarında bir kuş daha var ama hangisi daha çözemedim gerçekten. Benim platin de burada. Kim bu yanlarındaki ya? Kaçak mı? Yok abi yok. Kuşlar burayla ilgilenmiyor. İki beyaz. İki tane beyaz. Üç kuş var şu an çatıda. Bir tanesi benim mi değil mi şu an çözemedim. Kuşların arasında onu arayıp duruyorum da. Kim olabilir ya? Ha? Nasıl yapalım? Şuna bak şuna. Tam erkek oldu o da ha. Kuşlara kur yapıp duruyor. Yok abi yok. Kuşlar gelmiyor. Gerçekten gelmiyor. Her ikisini de kaybetti. Harbiden kaybetti. Arkadaşlar yanlarındaki de gındıloymuş. Vay anasını, vay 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 vay. Gındıl sakın. Aa, üçü de orada bak. Ben de diyorum bu kimdi? Gındılo mu harbiden? Aa, Gındılo buradaymış. Abi kim bu? Allah Allah. Harbiden kimdir çözemedim arkadaşlar. Büyük ihtimalle yanlarındaki kaçak arkadaşlar. Ve e, bu yüzden inemiyor kuşlar. Çünkü o da inmek istiyor. Bak oradaydılar. Şimdi benim çatıya geçtiler. Şuraya geçtiler. Ama bir türlü inemiyorlar. Zaten o kaçak yüzünden. Yani e, ya kaçağı da yanında getirecekler. Ya da ikisi de gidecek. Öyle gözüküyor. Arkadaşlar kuşlar gitti. Yanlarında da bir tane kaçak vardı. Yani bir ihtimal gelme ihtimalleri çok düşük. Her iki beyaz da gitti. Bol paça beyaz ve ön tepe beyaz. Her ikisi de gitti. Yapacak bir şey yok. Nasip değildi. Yanlarında da bir tane kaçak. O kaçak onları aldı götürdü. Yani kaçak getireceklerine kaçak onları aldı götürdü. Nasip. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.